Buyurun.
Öyle.
Başlayalım mı? Efendim podcast yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Kocaeli Kitap Fuarı'ndayız. Uluslararası on beşinci Kocaeli Kitap Fuarı'ndayız. Ve konuğumuz çok saygıdeğer Bekir Develi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız? Önce onu soralım.
Allah hamdolsun, şükürler olsun. İyi, sizler de iyisinizdir inşallah.
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz.
Allah iyilik sağlık.
Fuara geldiniz. Zaten her yıl neredeyse alışkınız sizi görmeye. Kocaeli sizi seviyor. Burada görmek bizi de mutlu ediyor.
Sağ olsunlar. Biz de onları seviyoruz. Allah razı olsun.
Bugün Bekir abi biz daha çok konuklarımıza Filistin'i sorduk. Burada birçok konuk ağırladık.
Hı hı.
Hep Filistin üzerinden gittik. Çünkü bugün yedi Ekim malumunuz. İkinci yıl bitti. Ee, Üçüncü yıla geçtik.
Hı hı.
Siz de zaten tüm Türkiye'nin bildiği gibi Sumud filosundaydınız ve yaklaşık bir iki, iki gün önce falan ülkeye giriş yaptınız.
Evet, çok şükür.
Öncelikle keyfinizi, halinizi bir alayım, sorayım.
Allah hamdolsun. Hem bir yerde aslında karışık duygu yaşıyoruz. Yani bir yerde ulaşamamış olmanın, oraya kadar o kadar yaklaşmışken kardeşlerimize dokunamamış, sarılamamış olmanın verdiği bir hüzün var. Diğer tarafta da iki yıldır hiçbir şey yapamazken buna kalkışmış, o hareketin bir parçası olmuş olmanın verdiği bir huzur da var. Çünkü yardım etmek bir iyileşme biçimidir. İnsan sevdiğine yardım ettikçe, muhtaca, mazluma yardım ettikçe iyileşir ve biz hayatına anlam yüklemeye çalışan, bir anlamın peşinde giden insanlarız. Dolayısıyla eminim siz de, dinleyenlerimiz, izleyenlerimiz de herkes şu soruyu soru, sordu çok uzun zamandır. Ya ne yapsak? Yapacak bir şey olmalı. Yani oradaki kardeşlerimize dokunacak, onların sesi olacak bir şey olmalı. Ve bu insanlara hep e, bildiğiniz klasik şeyler söylendi. Boykot edin, dua edin, gösterilere katılın, sosyal medyada paylaşımlar yapın.
Evet.
Fakat zulüm o kadar büyük, katliam o kadar büyük ki e, siz e, boykot çikolata markası yerine yerli bir çikolata markası alarak e, yaptığınız şey mücadele olduğuna inanmamaya başladınız bir süre sonra. E, bu çok haklı olmakla beraber aslında o da bir mücadelenin bir cüzüydü.
Evet.
E, siz ne yaşadıysanız üç aşağı beş yukarı aslında aynısını biz de yaşadık, biz de hissettik. Sadece Allah bize böyle bir kapı açtı, o gemiye katılma gibi bir kapı. Ve o gemide olmanın verdiği o huzuru da Allah'a şükürler olsun bir ucundan yaşadık. Yani hem hüzünlüyüz hem de mutluyuz aslında.
Biz sizi takip ettik abi ekran başından, işte telefonlardan, sosyal medyadan bir şekilde oradan haber almaya çalıştık.
Hı hı.
Bazen internet sıkıntısı yaşadınız sanırım, internet problemi yaşadınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle durumlar oldu. Yani oraya giderken o ilk Sumud'a katılma fikri size geldiği zaman ya da siz böyle bir şey düşündüğünüz zaman nasıl bir karar aldınız Bekir abi? Nasıl böyle bir karara vardınız?
Yani şöyle, o başlangıç süreci zaten biraz netameliydi hatırlarsanız.
Hı hı.
Yani gidenler oldu, orada bekleyenler oldu, gemiler kalkmadı, alınmadı, git gel vesaire. Biraz ben süreci izledim açıkçası. Yani direkt ilk günden gidip Tunus'ta bekleme gibi lüksüm de yok. Çünkü Bir stüdyomuz var, yanımızda çalışanlar var, ciddi sorumluluklarımız var, devam etmesi gereken yayınlar var, verilmiş olan sözlerim var, sahnelerim vardı.
Aile var. En önemlisi belki.
Aile, yani aile var, yani birçok engel var. Ee, o zaman birazcık bekledim. Hem zaten filo da henüz hareket etmemişti yani. Filo bir süre sonra hareket etti. Bu sefer İtalya açıklarında bir süre bekledi. Bir süre Tunus'ta bekledi. Bir süre Girit açıklarında bekledi. Ne zaman ki Girit'ten hareket edildi ve biz artık Gazze'ye kadar durmayacağız ilan edildi, dedim şimdi tam zamanı. Ve bir şekilde Türkiye delegasyonuyla alelacele irtibat kurdum. Ee, yani aile yine var, yine gösteriler var ama bu sefer hareket eden bir filomuz var. Yani artık rotasına oturmuş tam gaz giden bir filo vardı.
Ya biz de takip ettik dediğim gibi Bekir abi, ama şöyle bir durum oluyordu.
Ee,
Yani biz buradan takip ettiğimiz zaman, yani sizi sizden haber aldığımız zaman içimiz bir umut, o kıpır kıpır oluyordu gerçekten. Burada meydanlarda, hatta bir tane Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen mitingde orada Ersin Çelik ve e, Semra Hanım katılım gösterdiler telefonla.
hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Yani önce bir internet sıkıntısı oldu ama onları orada gördüğümüz zaman görüntülü telefondan bayağı o e, meydan hınca hınç bir şekilde e, böyle bir sloganlar atılmaya başlandı.
hı hı.
Yani bir gedik açıldı. Öyle oldu. Bundan sonrası için ne planlanıyor, sizin öngörünüz ne?
Yani şöyle, e, şu an zaten e, İ H H'nın hazırlamış olduğu bir filo biliyorsunuz gidiyor oraya doğru.
Hı hı.
E, ve zannediyorum bugün yüz yetmiş mil mesafedeler şeye, Gazze'ye. E, daha yolları var. Yolları açık olsun. İnşallah bizim yarım bıraktığımızı onlar tanım, tamamlarlar. İnşallah onlar Gazze'li kardeşlerimizle kucaklaşırlar. Ve bunun haricinde Sumud e, yönetiminin de ikinci bir filo hazırlayacağına dair bir şeyler duyuyoruz. Daha büyük, daha geniş katılımlı bir filo hazırlayacağına dair duyumlarımız var. Ee, önemli olan şey, o bu, bu İsrail'i rahatsız etmek. Yani sağdan girmek, soldan girmek, karadan yürümek, denizden gitmek, diplomasiyle savaşmak, bir şekilde boykot ederek, tweet atarak rahat bırakmamak, darlamak yani.
Evet.
Ee, sonuca bakmak çok Müslüman refleksi değildir. Ee, biz yola çıktık, gaza bastık, yönümüzü de Gazze'ye çevirdik. Ondan sonrası Allah'ın bileceği iştir. Ondan sonra Allah nasip eder, etmez, motorunuz bozulur, size başka bir imtihan kapısı açar, bunu biz bilemeyiz ki. Bizim amacımız yola çıkmak. Biz tevekkel teala Allah dedik. E, yedi gösteri vardı, biletleri satılmış peş peşe, hepsini iptal ettik, atladık gittik. E, ve yani benim bulunduğum tekne otuz altı nokta sekiz mile kadar yaklaştı elhamdülillah. E,
Yani otuz altı, bir mil, bir buçuk kilometre, yaklaşık bir altmış kilometreye yakınlaştınız.
hı, evet. Ama şöyle bir istatistik vereyim. Yani yola çıkmadan önce ben bakmıştım. Hani ne zaman müdahale ederler acaba diye. Ee, daha önce Hanzala, Madeleine ve Mar- Mavi Marmara'nın hangi millerde durdurulduğunu çalıştım birazcık. Bir tanesi işte yüz kırk milde, öteki yüz yirmi milde, öteki yetmiş milde falan durdurulmuş. En yakın yetmiş mil gidilmiş. otuz altı nokta sekiz iyi bir hedef.
Bayağı yakınlaşmıştınız.
Ve hatta bizim önümüzde bir gemi daha vardı, yirmi sekiz mil yaklaşmıştı. Ee, böyle böyle olacak bu iş.
Gazze'ye ait bir şey gördünüz mü?
Gazze'ye ait ne bıraktılar ki görelim?
Ya orada e, hı hı.
Sormuştu bunu bana bir sunucu. Gazze'nin ışıklarını görmüştünüz. Işık mı yanıyor Gazze'de?
Maalesef.
Işık mı kaldı? Elektrik mi var? Ev mi var? Hane mi bıraktınız ki biz bir şey görelim otuz altı mil mesafeden?
Maalesef.
Dolayısıyla bir şey göremedik. Zaten otuz altı mil mesafeden değil, yirmi sekiz mil mesafeden bile bir şey görünmediği için o an oradayız ya zaten. Yoksa orada sahilde bize insanlar el sallasalar, kahvelerini içiyorsa bizim orada ne işimiz var? Döneriz geri evimize yani.
Tabii onu tahayyül etmek de zor.
Değil mi?
Belki bizim için biraz onu tahayyül etmek de zor.
Hmm, hmm. Evet. Biz hiçbir şey görmedik biz abi.
Bekir abi, sizin aslında Türkiye'de biraz viral olan bir e, telefon şey bir Müslü, bir insanın Müslüman olma hikayesi var.
Hı hı.
Orada yabancı aktivistlerden birisi sanırım.
Hı hı.
Bir daha onu biraz dinleyebilir miyiz sizden? Bir de mümkün mü bilmiyorum ama telefonla arama durumu olabilir mi?
<clears throat> Telefonla arayamam çünkü kendisinin de yani şöyle, e, Sumud Filosu'na katılanların hepsi telefonlarını denize attıkları için şu an birçoğumuz, ben daha bugün aktive edebildim telefonumu yani.
Hmm. Anladım.
E, o yüzden aramak çok mümkün değil. E, bu bir. İkincisi, e, Tommy ile biz hücre arkadaşıydık. sekiz kişilik bir hücrede kalıyorduk. Bir Amerikalı vardı, bir İtalyan, iki İspanyol vardı, üç Türk vardı. Böyle e, bir tane İngil, e, evet bir İngil, İngiltere'den vardı ve Malezya'dan böyle iki arkadaş vardı. Hepimiz aynı hapishanenin aynı hücresinde kaldık. Tommy'nin durumu birazcık farklıydı. Böyle çok yapılı, vücudu çalışmış sporcu bir adamdı. Ve iri yarı yani böyle gö- görünce anlıyorsunuz yani güçlü bir adam.
Hı hı.
Ee, biz ne zaman vakit namazı kılacak olsak bunlar bu işgal askerleri dışarıdan takip ediyor ve darlamaya çalışıyorlardı. İçeriye giriyorlardı. Ee, Tommy de her defasında kapıya yaslanıyordu. Kendince bir direnç gösteriyordu biz rahat namaz kılalım diye. Ee, oradan dikkatimi çekmişti birazcık. Yani mesela dua ederken o da elini açıyordu bizle beraber. Ee, sonunda işte hapishaneden, hapishane arabasıyla biz bilmiyorduk tabii nereye götürecekler ama meğer havalimanına götürülüyormuşuz. Bizi yine transfer etmeye karar verdiklerinde tabii bu, bunun şöyle bir şartla düşmek lazım. Mütemadiyen topluyorlar, bir yere götürüyorlar ve siz nereye götürüldüğünüzü bilmiyorsunuz o esnada. Soru da soramıyorsunuz.
Ve dünyanın en zalim ordusu tarafından.
Yani yani götürüp bir çölde sıkacak mı kafana, yoksa seni götürüp ne bileyim denize mi atacak bilemiyorsun ki ve her şeyi de bekliyorsun yani. Ondan sonra o sırada beklerken Tommy'nin önümde olduğunu gördüm. Sevdim de onu aslında yani o gayretinden dolayı. Gayri ihtiyari, çok da huyum değildir. Böyle iki elimle sırtını şöyle sıvazladım Tommy'nin önümde. Abi adam bir anda döndü. Dedim herhalde rahatsız oldu. Hani biz Türkiye'liler birbirine dokunmaya çok aşinayızdır ama Avrupalılar daha mesafelidir birbirine. Dokununca dönüverdi arkasını. Bu sefer sarıldı var gücüyle ve ağlamaya başladı yani.
Ağladı ağladı rahatladı. Ben de selavat getirdim onun da duyacağı şekilde. Sonra hapishane arabasına bindik. Ee, aramızda biri oturuyordu. Yanımda Enes vardı Müdafaa İslam'dan. Enes dedim ya bu çocukta bir şey var ya. Beni bir, bir yer değiştirelim de. Ben birazcık konuşayım bununla diye. Konuştuk. Hiç Müslüman olmayı düşündün mü dedim Tommy'ye. Hiç Müslüman okudun mu de, İslam'ı okudun mu dedim. E, evet dedi ama çok değil. Ben dedi koyu Katolik bir ailenin ferdiyim dedi. Ya dedim aslında bir şey söyleyeyim mi sana? Ben dedim sana çok büyük saygı duyuyorum. Çünkü biz namaz kılarken sen e, yatmadın. Dua ederken bizle beraber el açtın. O işgalci askerlere direndin biz namazdayken. Sana çok teşekkür ederim dedim ya. Aslında bence sen yüzde doksan dokuz Müslümansın şu anda dedim yani. Sadece yüzde birlik kalmış dedim. Yani onu soru sorsun diye. Yüzde bir nedir dedi. Dedim kelime-i şehadet yani onu getirdiğinde bunların hepsi tamam olacak yani inşallah. Ya dedi benim vücudumda dövmeler var dedi yani benim e, ailem Katolik. Alkol falan işte. Ben ben şehadet getirsem Allah e, kabul eder mi beni dedi. Ben de dedim ki bak Allah burayı şu an bulunduğumuz yeri çevresini mübarek kıldığımız topraklar diye bahsediyor ve şu an oradayız. Ee, sadece affetmekle kalmaz Allah, sana daha iyisini söyleyeyim dedim. Nedir dedi. O dedim yaptığın bütün o işlerin hepsi sevap olarak yazılacak sana.
Ne ya?
Yani birden artı bir milyon olacaksın durduk yerde. Artı yüz milyon olacaksın.
Bonus.
Ondan sonra öyle mi dedi ya? Evet dedim aynen öyle. Ne demem gerekiyor dedi. Bu sefer ben de hapishane arabasında oturanlara hep beraber seslendim. Dedim ki herkes buraya baksın, İngilizce tabii. Herkes buraya baksın, Tommy Müslüman olacak diye. Şok oldu millet tabii. Ondan sonra Tommy e, dedim benim söylediğimi söyle. İşte kelime-i şehadet kelimelerini hece hece söyledim. Onu söylettikten sonra bütün araba atladı şeyin üstüne, Tommy'nin üstüne. Öpen, kucaklayan, mıncıran vesaire. Tam içeride, içeride böyle karıştığını görünce e, İsrail askeri geldi, kapıyı açtı. Tommy'yi herhalde grup lideri mi sandılar, ne sandıysa aldı onu tek kişilik hücreye attı bir, bir anda. Ben de arkasından şöyle bir şey söyledim kapı kapandıktan sonra.
Hmm.
Kadere bak dedim, adam Müslüman olduğunun onuncu saniyesinde bedel ödemeye başladı yani. Ee, elhamdülillah o da hani diyor haza min fazli Rabbi, yani Allah'ın fazlındandır, Allah'ın keremidir, Allah'ın ikramıdır. O an Allah beni denk getirdiği anda ben söyledim, kim olsa aynı şeyi yapardı zaten.
Ne mutlu abi, ne mutlu. Bekir abi oradaki tabii aktivistler herkes aynı amaç için, Gazze için, Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için oraya gitmeye çalışıyordu. Ya bizim belki orayı tahayyül etmememizin sebebi de oradaki işte Müslüman olmayan, tamamen işte Avrupa'da yetişmiş, başka coğrafyalarda yetişmiş insanların böyle canhıraş bir şekilde o insanlara yardım etmek isteği. Bu bizi aslında çok etkiledi. O insanlarla ilgili bir şeyler söylemek ister misin abi?
Harika insanlardı ya. Yani yani düşünün, ne söyleyebilirim ki? Sonuçta bunlar senin ölüme gittiğin insanlar değil mi?
Evet.
Yani ben, biz bu insanlarla yan yana öldürülebilirdik pekala. Yani benim kanlı gövdem bir İtalyanın üzerine düşüre, düşebilirdi.
Halbuki ikimizin de bulmuş amacı aynı. Gazze için oradayız, masumlar için oradayız. Arada kelime-i şehadet gibi bir çizgi var sadece.
Çizgi var. Evet.
Dolayısıyla ben onların cesaretlerine, onların bu açık yürekliliklerine, onların bu gayretlerine hayran oldum. Yani biz gavur deyince, kafir deyince tamamen gömüyoruz bu insanları zihnimizde.
Evet.
Bu doğru değil. Bakın cahiliye Mekke'sinde bile hılfül füdul yok muydu abi?
Doğrudur.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın da içinde bulunduğu zalimleri, adaletsizlikleri önlemek için. Hani onların da kemalata medar seciyeleri vardı. Onların nasıl varsa, müşrik Mekke'deki o cahiliye zamanındaki müşriklerin nasıl varsa, e bugün Avrupa toplumunda da yani bu adam namaz kılmıyor olabilir ama vicdanlı bir insan. Bu adam Allah'a iman etmese de onu yaratan Allah, o başka bir yerden gelmedi ki.
Tabii.
Hatta ben şunu bile düşünüyorum. Her insan İslam fıtratı üzerine doğar ya üstadım.
Evet. Evet.
Mesela bu çocuk akıl baliğ olana kadar Müslüman mıydı değil miydi Tommy?
Müslümandı.
Müslümandı Tommy.
Tabii.
Belki hala onun ekmeğini yiyor. Belki o e, Müslüman olarak geçirdiği yedi yılı, sekiz yılı, on yılı, on bir yılın ekmeğini yiyerek onun bereketiyle geldi belki bu insanlar. Bizim burada asıl sormamız gereken, biz bu insanlara dokunabildik mi? Biz bu insanlara ne verdik? Biz bu insanlara ne anlattık İslam'la alakalı? Gazze ile alakalı ne anlattık?
Bu da bir imtihan aslında değil mi?
Biz vazifemizi hakkıyla yerine getirebildik mi? Dolayısıyla evet, bu böyle Allah'ın lütfu kabilinden oldu ama sonrasında bence daha organize gidilmeli. Yani her gemide mutlaka bir davetçi olmalı.
Ne güzel abi. Bekir abi, Gazze bugün günümüzde artık iki yıl oldu. Hatta kırk sekize kadar dayanıyor da son belki şiddetli iki yıl oldu.
Hmm.
Ee, Gazze bize ne söylüyor abi? Belki bunu kısa bir şekilde böyle bir şey de alabilir miyim?
Gazze bize çok şey söylüyor aslında. Gazze diyor ki ben hepinizin izzetini muhafaza ediyorum diyor. Gazze diyor ki işlediğiniz bunca günahın şu an kefaretini ben ödüyorum diyor. Bu savrulmuşluğun, bu dağılmışlığın bedelini ben ödüyorum diyor. Gazze bu bir araya gelemiyor oluşunuzun, birbirinize haset ediyor oluşunuzun cefasını ben çekiyorum diyor. Gazze bugün sizin hakkıyla temsil edemediğiniz İslam'ın izzetini ben koruyorum diyor. Gazze bugün benim çocuğum öldürülüyor, sana da olacaklar çok uzak değil diyor. Gazze hani biz bir Müslümanın azaları gibiydik, bir bedenin azaları gibiydik. Senin şu an kolun kesiliyor, bacağın kesiliyor. Sen nasıl rahat kahve içebiliyorsun, sen nasıl rahat oturabiliyorsun diyor. Gazze aslında bize çok şey söylüyor. Ee, Gazze konuşmaya konuşuyor da biz dinlemeye gönüllü müyüz? Ne dediğini anlamak istiyor muyuz? Yani asıl mesele bu. Ee, Allah bizlere akıl fikir versin.
Evet.
Amin.
Bir soru daha var abi. Onu da aslında sorup sormama arasında biraz tereddüt ettim ama e, şimdi dedik az önce ilk başta söyledik.
Dümdüz sor.
Bir gedik açıldı ve belki bundan sonra çok daha büyük filolar kalkacak.
Hı hı.
O ambargo delinecek inşallah. Öyle inanıyoruz.
Hı hı.
Sosyal medyada bir takım insanlar bunu eleştiri malzemesi yaptı. İşte Sumud'u, sizi ve arkadaşlarınızı bir takım eleştirilere yönelttiler. Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Allah bizi zayi edecek değildir.
Eyvallah. Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz son olarak var mı bir şey?
Bu, bu bize, bu yeter.
Kitap Fuarı'na tekrardan hoş geldiniz.
Sağ ol canım kardeşim.
Podcast yayınımıza da katıldığınız için size çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sağ olun Bekir abi.
Sağ ol.
Efendim biz devam edeceğiz. Bekir Develi ile birlikteydik. Kendisine çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.